Electrolux'un yeni model çamaşır makinesi, short videosunda da ön izlemesini gösterdiğim modeldir. Şimdi tanıtımını sizlere gerçekleştireceğim. Cihazımız aynı zamanda Android ekranlıdır. Yani kullanımı çok kolay. Cihazımızın enerjisini açtıktan sonra program seçme düğmesinden programlar üzerinde ilerlediğimizde hepsini burada bize ekranda Türkçe olarak gösteriyor. Yani bunları aslında sizlere tek tek bu şu program şu program diye anlatmak yerine burada zaten bizlere bütün programları ayrıntılı bir şekilde Türkçe menü olarak veriyor. Cihazı ilk elektriğini açtığımızda da dilini seçtiğimizde dilini Türkçe olarak ayarladığımızda otomatik olarak cihaz burada bize Türkçe ekran olarak karşımıza çıkarıyor. Favoriler kısmında da en çok kullandığımız programı burada favorilere ekleyebiliyoruz. 3 tane, pardon 4 tane favoriler ekleme programı var. Diğer programlarda da zaten burada programları gördüğünüz gibi istediğiniz programı seçebiliyorsunuz. Şimdi ayrıntılara gelecek olursak örnek veriyorum pamuklu programı seçtik. Pamuklu programı seçtikten sonra burada bize yine aynı şekilde 40 derece, 1400 devir ve süresini ve kaç kilo yıkayacağını bize burada gösteriyor. Biz burada derece ve sıkmayı değiştirmek istersek buradan hemen yan tarafta bulunan kareden sıkma iptal edebiliyoruz veya devrini değiştirebiliyoruz veya suda bekletme seçebiliyoruz. Aynı şekilde buradan da dereceden de kaç derece yıkayacaksak yıldız soğuk su 90 en yüksek kaç derece yıkayacaksak buradan derecesini değiştirebiliyoruz. Süre ve derece endeksli olarak burada hemen üst tarafta gördüğünüz gibi yeşil yaprak işareti var. Yeşil yaprak işareti bir tane veya hiç yanmıyorsa şu anda gördüğünüz gibi 90 derece ekonomik yıkama yapmadığını bize göstermiş oluyor. Dereceyi ne kadar düşürür, süreyi ne kadar yüksek tutarsak bakın tek bir yaprak yandı. Dereceyi biraz daha düşürdüğümde çift yaprak, yani ekonomik, tam ekonomik yıkayacağı anlamına geliyor. Hemen yan tarafında burada yıkama yazan yerde 3 tane tişört sembolü var. Bu 3 tane tişört sembolü ne anlama geliyor? Birincisini seçtiğimizde ekstra hafif yıkama. Ona göre süre ve ona göre derece belirliyor. Eğer çamaşırımız orta kirli ise ortadaki tişört sembolünü seçiyoruz. Hafif yıkama. Bir önceki ekstra hafifti. Şimdiki orta hafif. Yine 10 kilo 30 derece 1 saat 15. En sondakini seçtiğimizde bu normal yıkama. Yani çamaşırımız normal kirli. Maksimum 10, 40 derece 1 saat 54 dakikaya çıkarıyor. Buharla tazeleme, hemen yan tarafımızda buharla tazeleme var. Yine seçmiş olduğumuz pamuklu programda burada bize zaten buharla tazeleme seçtiğimizde kokulu giysiler için yumuşatıcı bölmesine ileri diyoruz.
buhar kokusunu ekleyebilirsiniz. Yani isterseniz burada parfüm ekleyebilirsiniz de diyebiliyor. Burada tamam ve atla, burada ekranın üzerine basmıyoruz. Hemen yan tarafta bulunan şu kare işaretlerine bastığımız zaman buradaki tamama veya buradaki atlayı okeylemiş oluyoruz. Tekrar bastığımızda tamam dediğimizde 25 dakikada buharla tazeleme, 22 kiloluk günlük giyilen kıyafetlerde sigara kokusu, ter kokusu, yıkamadan kuru temizleme gibi ve ekstra bu parfüm koyduğumuzda da parfümle de üzerine parfümlüyor. İstemiyorsak buradan tekrardan programı değiştirdiğimizde iptal edebiliyoruz ya da yine buhar seçiliyken, burada buhar seçiliyken yıkamayı seçtiğimizde buhardan otomatik olarak çıkartmış oluyoruz. Burada sol üstte 3 nokta üst üste çizgilerimiz var. Burada da menüler var. Menüde gezinmek için düğmeyi çevirin. Bize aslında makine bize kendi Android özelliğinden dolayı her türlü kolaylığı sağlıyor. Nasıl hareket edeceğimizi. Sağ tarafa doğru düğmeyi çevirdiğimizde post tablet özelliği. Buradan açmak istiyorsak yine açık konumuna sağ taraftaki kareden veya kapalı konuma getirebiliyoruz. İkinci özellik ön yıkama istiyorsak buradan açık veya kapalı seçebiliyoruz. Üçüncü olarak ekstra durulama, daha fazla durulama yapsın istiyoruz veya istemiyoruz şeklinde. Dördüncü buharla kırışıklık açma, bittikten sonra içerisine koymuş olduğunuz çamaşırın kırışıklığını açmak için buhar verecek. İstiyorsak buradan açıp tekrar kapatıyoruz. Sessiz gece çalıştırdığınızda misafirleri ve komşuları rahatsız etmesin diye buradan istersek kapatıp istersek açabiliyoruz. Ara sıkma ve son sıkmaları iptal ediyor. Bitiş zamanı için ayarlama yapabiliyoruz. Yani bitiş zamanını buradan 3 saat sonra başlasın. Yine aynı şekilde 4 saat sonra başlasın diye buradan ayarlayabiliyoruz. Ok işaretlerine basmıyoruz. Yandaki karelere basarak ilerletiyoruz. Yine aynı şekilde bir kademe daha ilerlediğimizde çocuk kilidini buradan istersek kapalı konumuna getirip yine aynı şekilde onay dediğimizde 3 nokta üst üsteye basıp onay dediğimizde çocuk kilidini 3 saniye basılı tutup iptal edebiliyoruz. Tekrardan çocuk kilidini geçtikten sonra favorilere kaydet, istediğiniz programı buradan kaydedebiliyorsunuz. Özellikle çok yoğun kullandığınız programı. Makine ayarlarını dediğimiz zaman tekrardan OK dediğimizde dil seçimini buradan değiştirebiliyorsunuz. Her türlü dil mevcut. İkinci olarak Wi-Fi kurulum, buradan Wi-Fi modeme bağlayabiliyorsunuz. Uzaktan erişim imkanı sunuyor. Üçüncü olarak tuş seslerini buradan kapatıp açabilirsiniz. İşlem sonu ikaz uzun veya kısa buradan değiştirebiliyorsunuz. Makine bittikten sonra size sesli uyarı versin diye. Dördüncü olarak ekran parlaklığını, buradaki ışığı kısabilip veya yükseltebiliyorsunuz. Kılavuzları seçtiğiniz zaman buradan OK diyorsunuz. Buradan size Wi-Fi üzerinden makinenin programlarını telefonunuza yansıtmasını sağlıyor. Makine ayarları, çalışma süresi, yani makine kurulduğu andan itibaren kaç saat çalıştı, burada bize saatini, çalışma süresini gösterebiliyor.
Fabrika ayarlarını isterseniz buradan sıfırlayıp fabrika ayarlarına döndürebiliyorsunuz ve en son tekrar döndüğünüzde geri dönüyor. Buradan çıkmak için yine aynı şekilde 3 nokta üst üsteye bastığımızda programdan çıkıyoruz. Dediğim gibi sizin yapmanız gereken sadece buradan programı, hangi programı istiyorsanız programı seçip elinize çektiğiniz zaman o program otomatik olarak size süresini, kilogramını, derecesini, sıkma devrini ayarlıyor. Bize buradan sadece ekstra olarak istersek bu tabii ki her programda kirlilik sensörü devreye girmiyor. Sadece ana programlarda kirlilik sensörü devreye giriyor. Ana programlarda kirlilik sensörüyle yıkama süresini ve derecesini buradan değiştirebiliyoruz gördüğünüz gibi. Ve buradaki yaprak işareti de ekonomik yıkamanın en üst seviyesinde olduğunu bize gösteriyor. En son sağda her şeyi ayarladıktan sonra start'a bastığımızda POT onay tuşu isteyecek. Yani tablet mi kullanacaksınız, normal deterjan mı? Kapalı zaten hiçbir şeye basmadığımızda veya o anda kapalıya bastığımızda tablet kullanmıyor. Normal deterjan kullanıyor. İlk başladığında içerisindeki çamaşırın kilogramını tartıyor burada ekranda bize onu gösteriyor. Daha sonrasında yıkama işareti başladığında ekranda buradaki ekranın sol kısmından mavi bir ışık yanmaya başlayacak ve o süreyle birlikte buraya en sona sağ tarafa ulaştığında programın bittiğini gösterecek. Aynı zamanda ekranda süresi de gösterecek. Burada yaptığı işlemleri de Android ekranının özelliğinden dolayı bize o anki yaptığı işlemleri söyleyecek. Kapının kilitli olduğunu gösterecek. Kilit işaretine durdurduğumuzda kilit işareti söndüğünde kapıyı açabilir. İçerisine unuttuğunuz çamaşırı ekleyebilirsiniz. Uzaktan erişim de cihaza Wi-Fi'ye, modeme, makinenin kendi Electrolux'un uygulaması var. Onu indirip Wi-Fi'ye bağlıyorsunuz ve uzaktan erişim sağlayabiliyorsunuz. Ana yıkama deterjan gözü, ön yıkama deterjan gözü, yumuşatıcı vernel gözü, sıvı deterjan da buranın içine, toz kullanırsanız bunu alıp direkt buraya tozu koyuyorsunuz. Tablet deterjanda da post özelliğini seçerseniz buraya dolduruyor biliyorsunuz.